Hayal et, binlerce yıllık taşların arasında Meksika'nın kutsal piramitlerinde sessizce oturuyorsun. Burası sadece bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda kadim medeniyetlerin bıraktığı enerjiyle dolu bir şifa merkezi. Meditasyon yapmak için en güçlü yöntemlerden biri, piramitlerin enerjisini hissetmek ve nefesinle uyumlu bir şekilde derin bir içsel yolculuğa çıkmaktır. Gözlerini kapat, ayaklarını yere sağlamca sabitle ve nefesini yavaşça, derinleştirerek al. Her nefeste, piramidin kadim taşlarından yayılan titreşimlerin vücuduna aktığını hayal et. Zihnini geçmişin bilgeliğine aç. Teotihuacan'da, Güneş Piramidinin zirvesinde ya da Chichen Itza'da, doğa ile bütünleşen Kukulkan Piramidinin gölgesinde bunu deneyimle. Burada yapılan meditasyonlar, yalnızca zihinsel huzur getirmekle kalmaz, aynı zamanda bilinçaltında saklı kalmış duyguları da şifalandırır ve ruhunu yeniler. Antik alanlarda meditasyon, spiritüel farkındalığını artırmanın en etkili yollarından biridir. Ruhunu dinle, piramitlerin enerjisini hisset ve içsel dönüşümünü başlat. Bu eşsiz deneyim, seni zaman ve mekanın ötesine taşıyacak, ruhsal yolculuğunda derin bir şifa ve aydınlanma sağlayacaktır.